Evet, şu an en önemli bölümdeyiz. Bilinmesi gereken ve en faydalı olan bölüm network protokolleri. Bu protokoller O S I katmanındaki katmanlar, yedi katman içerisinde de olanlar var burada. Çoğunluğu da öyle zaten. Ee, ilk olarak sizin, e, web servisleri üzerinde birbirinize mesajlaşmasını, mesajlaşmanızı sağlayan çok önemli bir protokolle başlıyoruz ve bin dokuz yüz seksen bir yıl, seksen sekiz yılında yapılmış. seksen sekiz yılından beri kullanılıyor. Ee, konuşmanızı sağlayan bir şey. Zaten açılımından da ol-, e, belli oluyor. Internet Relay Chat. Relay Chat. Ee, başlayalım anlatmaya. I R C nedir? Internet Relay Chat veya I R C internette en çok kullanılan protokollerden bir tanesidir. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Finlandiya'da Oulu Üniversitesi öğrencisi Jarkko Oikarinen tarafından yazılmıştır. Günümüzde I R C dünyanın hemen hemen her yerindeki insanlar kullandığı, insanların kullandığı bir platform haline gelmiştir. I R C insanların sunucular arasında birbirine bağlanması ve paylaşım yaratması için yapılmıştır. Ee, burada protokol hakkında yaptığı işlevde biraz sonları bırakılmış. Biraz daha insanların, e, zaten öğrenmek istediği şey ne işe yaradığı. Burada biraz yapımından, yılından, tarihinden de anlatılmış. Ben biraz açacağım. Dediğim gibi, e, web servisleri üzerinden insanların birbiriyle konuşma, mesaj yollaması için yapılmış bu protokol bin dokuz yüz seksen sekiz yılında. İnsanları sunucular arasında birbirine bağlanması ve paylaşım yaratması için yapılmıştır. Hani dedim ya, serverlar direkt insanlara gönderilen veriyi direkt yollamıyor. Protokol sunucuları var. Ee, mesela sen bir, e, makinesin, bilgisayarsın, veriyi yollayacaksın. Server'a gidiyor. Server'dan da, e, I R C ise kullandığın protokol I R C sunucusuna giriyor. I R C sunucusu da hedefe yolluyor. Mesajlaşmanı sağlayan önemli bir protokol. Eski, en eskilerden.
Evet, bu da önemli bir protokol web servisleri üzerinde. I S M P, İnternet Kontrol Mesaj Protokol açılımı. E, ben okumadan bir açılım, ay açılımını diyorum, işlevini anlatayım. E, bir web servisi üzerinde internetten sonra destination, proxy veya client'e bağlıyken, bu istemci, proxy ve destination'a bağlıyken bir server e, aralarında bir hata olduğunda hatayı e, gösteren, hatayı bildiren protokol bu I S M P. Her e, şey internet burada olarak gösterilmiş. Server diyelim ona. Server'ın bağlı olduğu bağlantıların arasında her zaman I S M P vardır. Orada da zaten I S M P yazılmış. I S M P e, istemciye, proxy sunucuya e, bağlantı, serverla arasındaki bağlantıda herhangi bir hata olduğunda, sorun olduğunda bildiren protokol. E, benim açıklayabildiğim, bildiğim kadar bu, bu kadar. Okuyalım şimdi. Hata mesajı. E, server'a. E, okumak isteyen varsa okumayan şu kısmı okuyabilir. Biraz bekleyebiliriz. Tamam. Evet. Bunu duyan, bu protokolü duyan çok olmuştur. Önemli. Bunu da şimdi baş. E, A R P e, bir telekomünikasyon protokolüdür. Ağ katman adreslerinin veri bağlantı katman adresine çözümlenmesini sağlar. Burada tam doğru olmamış ama e, bir, bir bilgisayarsınız. Siz M A C adresiyle bir şey e, bağlanacaksınız. M A C adresi bağlantısını sağlayan protokol A R P, A R P. E, A R P sizi M A C'le bağlamadan önce hedefe sizin e, I P'si bilinen bir bilgisayarın e, fiziksel adresini, yani M A C adresini belirleyen, sonra da hedefe bağlayan protokoldür. E, bunu duymuşsunuzdur. Öyle düşünüyorum. Önemli bir protokol. Resimden de zaten anlaşılıyor. A R P request'i yolluyorsun. E, hedefin M A C'i belli değil. Kaynakın da M A C'i belli değil. A R P bağlamadan önce e, onu belirliyor. A R P'ını belirliyor. E, zaten bu resimde sıra sıra anlatılmış. Bir de e, komut satırında A R P eksi A yapmış. A R P olmadığı gösterilmiş. İkincide e, A R P request'i yollanılmış hedefe. Orada da yazıyor A R P request altında def, hedef M A C. F F F yazılmış çünkü hedefin şeyi bilinmiyor. M A C adresi bilinmiyor. Orada da üçüncüde de A R P reply var. A R P cevabı, istek cevabı. Kaynağın da M A C'i bilinmiyor, hedefin de bilinmiyor. Burada e, araya giren önemli e, protokol A R P. E, A R P da burada işte I P'si bilinen bilgisayarın M A C'ini belirleyip bağlantıyı sağlıyor. Evet. E, A R P spoofing demişken bazı, bazı insanlar A R P spoofing'i de görüyor, A R P poisoning'ı da görüyor. İkisi farklı şey mi? İkisinin farkı ne işte? Merak edenler için söyleyeyim. A R P spoofing ile A R P poisoning aslında aynı şey ama ikisi birbiriyle aynı adımları görüyor ama biraz daha ilerlemiş A R P poisoning. Yani A R P spoofing'de sahte fiziksel adresle bağlanıyorsun A R P'a. E, poisoning'de sahte adrese bağlandıktan sonra e, o A R P protokolü içerisinde birbiriyle mesajlaşan iki bilgisayarın arasındaki mesajları görüyorsun. Sahte fiziksel adresle bağlanarak. A R P poisoning yani sahte I P'den sonra A R P spoofing'den sonraki adımlar, kötü, etik olmayan kısmı yani ilerlemiş hali. Farkı o benim anlatım şekliyle. Ekleyeceğim bir şey var mı?
Yok.
Ee, yok bu kadar bu kadar yok.
E, resimden de bir şey anlatıyor.
Buraları hızlıca geçelim. Ee, resim açıklayıcı, yani resimleri tekrar açıklamaya gerek.
Ha, tamam. O zaman geç.
Ya bazı yerlerde yapabiliriz. Teknik terimlere çok da bağlı kalmayalım. İnsanlar şey yapmasın, ayrılmasın şeyden yani.
Evet, biraz önce söylediğim protokol geldi.
Ha, bu şekilde aslında aynen.
Kısa ve öz bir şekilde zaten tamamını, işlevini anlatan bir açıklama var burada. Zaten daha uzun olamaz. E-posta iletme için yapılan istemci ile sunucu arasında bağlantı kuran protokol. Ee, siz bir e-posta yolladığınızda e-posta S M T P protokolüyle kullanılır. En çok da bu kullanılıyor zaten. S M, yolladığınız e-posta ilk önce S M T P sunucusuna gider. S M T P sunucusundan da e, gönderilmesi gereken yeri server belirler. S M T P server'ı belirler. S M T P server'da ya P O P server'ına ya da I M A P, burada I M A P olarak geçmiş, ya P O P ya da I M A P protokolü sunucusuna gönderir. E, I M A P veya P O P da bu işlemde e, gidecek, gidi-, gönderilecek yeri belirler ve hedefe yollar. Resimde de gösterilmiş. Hedef S M T P sunucusu e-postasını göndermiş. S M T P sunucusunun bunun nereye gidip dağıtılacağını seçmiş. I M A P veya P O P sunucusuna gitmiş. O da hedefi belirleyip hedefe bakıp dağıtmış. E-posta iletmek için yapılan istemci ile sunucusunu da bağlatan kuran protokol. Yani kısa ve öz. Basit bir öğrenecek, öğrenmesi basit bir protokol. Geçelim mi burayı? Anlatılacak pek bir şey yok. Hı. Orada I M A P diye geçmiş. Yani I M A P başka bir şey. P O P da olabilir orada. P O P da önemli. E, P O P nedir? S M T P sunucudan e-posta alan protokol. E, S M T P sunucudan e-postaları alıyor, topladıkları, e, e-postaları. E, router gibi paketi inceliyor, e-postayı inceliyor. İçinde he-, belirtilen hedefe göre gönderiyor, dağıtıyor veya. Çünkü burada tek iki bilgisayar arasında bağlantıyı kurmaya yaramıyor bunlar. E, S M T P sunucusu da başka çoğu bilgisayardan da e-posta gelebilir. Burada dağıtarak da, yani doğru bir şekilde dağıtarak, göndererek değil. Çünkü burada birden fazla şeyi dağıtıyor. E, burada da resimde gösterildiği gibi P O P üç Mail Server. E, hepsini work computer, laptop computer, herhangi bir bilgisayara neyse oraya gönderiyor, dağıtıyor. S M T P sunucusu e-posta alan protokol kendi sunucusu e-postaları topladıkları belirtilen yere gönderir, dağıtır. İnternette P O P üç diye geçer. Bunu biraz önce söylemiştim. İnternette P O P üç diye geçer ama asıl adı P O P'tur. Çünkü üç protokol hakkında bir şey belirtmez. Ee, Software şey demişti.
Versiyon değil mi?
Ee, nerede? Ha, üç mü?
üç versiyon bile.
Evet. Aynen. Ya Python versiyonları gibi düşünülebilir. Bir de şunu diyelim, yani bu protokoller tamam güzel anlatıyoruz.
Aynen.
Bunlar nedir? Nasıl çalışır? Nereden çalışır? Yani neden e, ayrı ayrı bunları anlatıyoruz ya da farklı şekilde hemen şuradan bahsedelim. E, bu protokoller portlar yani değil mi? Arda doğruyum. Portlar üzerinde çalışır. Servisler.
Portlardan bağlantı.
Heh, portlardan bağlantı sağlarlar. Hocam port nedir? E, portları aslında biz açık kapılar olarak değerlendirebiliriz ama şöyle anlatırsak daha güzel olur. Discord üzerinden mesela yine örnek vereyim. E, şu an biz akademi kanalındayız mesela. Eğitim içerikli bir e, şey aktarıyoruz. Bu eğitimi P O P gibi düşünün. Bir servis, eğitim bir servis olsun. Ve biz bunu akademi kanalı aracılığıyla aktarıyoruz. Aynı şekilde sorun, yani sorun çözme kanalında sorun bir protokol ismi olsun. Biz bunu sorun çözme kanalıyla aktarıyoruz. Farklı farklı portlar var. Farklı farklı mesela bizim de chat kanallarımız var. Her şey için farklı bir alan var. Yani eğer biz e, şöyle anlatayım. İnternette mesela off topic'te sohbet ediyoruz ya. Biz buradan mesela sorun çözsek biz bu, bu yüzden diyoruz kanalları konumlarına göre kullanın diye. Adam haberlere gelip sohbet atarsa işte ne haber nasılsın yazarsa her şey e, bir de bunu doğru anlamda kullanan yani haber için kullananlar da birlikte girirsek bir kargaşa oluşur. Aynı şekilde internet de bu şekilde çalışır. Bir kargaşa oluşmasın diye farklı port numaralarıyla port numaralarıyla iletişim kurar bilgisayar şeyler, e, servisler.
Ee,
E, farklı Hı hı, hı hı, hı hı,
bu konu hakkında bir şey söyleyebilir miyim örnek olarak? Sözünü kestim ama e, e, serverlar veya e, protokol sunucuları olmazsa siz bağlandığınız porttan direkt belki gitmemeniz gereken bir sunucu. Mesela siz e-posta göndereceksiniz. Gitmişsiniz e, başka bir şeyin sunucusuna gitmişsiniz. Ne diyebiliriz örnek? E-posta yollayacaksınız mesela. I R C sunucusuna girdiniz örnek. H T T P mesela. H T T P sunucusuna girmişsiniz. E, o yüzden klientler, clientlar pardon, e, protokol sunucuları veya normal sunucular olmazsa siz doğru protokolü kullanamazsınız.
hı hı.
Protokolü de kimse sizin için seçmez. O yüzden onlar önemli. Devam edelim.
E, Şöyle devam edelim. Birkaç soru da gelmiş. Ee, önce şunu cevaplayalım. Anlattıklarınızın kullandıkları portları da belirlemiş olsaydınız daha iyi olurdu. Çok güzel soru. E, fakat şöyle bir sıkıntı var. Bazı belli başlı portlar dışında ki bütün portlar için de geçerli bu. Bazı portlar genelde şu şu numaralarda çalışır diye zaten çalışırken söylüyoruz. Olmadı ben eklerim. Ama mesela P O P, I S M P gibi portların belli bir port numarası yok değil mi? Yani yanlış hatırlamadığım kadarıyla. E, belli başlı portlarda yani bunların port numaraları değişebilir durumlara göre. Ama S S H'tır, H T T P'dir, H T T P S'tir. Bu tür portlar belli başlı. Yani genelde şu mesela örnek verelim. S S H yirmi ikinci portta. Doğru diyorum değil mi? yirmi ikinci portta çalışır normal olarak. Ama siz bunu farklı bir portta da bulabilirsiniz. Bu tamamen karşı tarafın nasıl konumlandırdığına bağlı olarak.
Evet.
Aynı zamanda şu port olayını da bitireyim. Mesela az önce dedim ya, off topic'ten herkes farklı konuya girişmeye başlarsa bir kargaşa olur. İnternette bu şekilde çalışamayacağı için, internette de bir kargaşa olacağı için portlarla iletişim kurulur farklı şeylerden. Mesela e-mail attığınız, e-mail attığınız protokol yani port üzerinden. Aynı zamanda siz ee, nasıl diyelim, başka bir port örneği ver. Başka bir port hızlı.
S M T P.
Ee, S M T P geç, onu geç. Ee, S S H diyelim ya da H T T P diyelim.
Ha.
Web sitesine girdiğiniz o protokolü kullandığınız zaman yani arada kargaşa çıkar ve mantıklı ve de sağlam bir iletişim olmaz. Yani karışır. O şekilde. Ee, umarım güzel olmuştur şu Discord benzetmesi. Şu soruyu da cevaplayalım. Pop neydi? Pop şu an yazıyor. Bir geri gelelim. Ee,
Anlatayım hemen. Ee, P O P
yani Pop'un ne işe yaradığını söyle hızlıca.
Anlatayım hemen. S M T P sunucusundan gönderilen e-postaları alıyor ve inceleyip hedeflere, belirtilen hedeflere dağıtıyor. Kısacası açıklaması bu.
S M T P'yi de açıkla. Çünkü o da şey.
S M T P'de e, e-postaları e, dağıtıma yollamadan önce topluyor. Server işlevi görüyor. Yani S M T P server'ı zaten burada sunucusu, server'ın İngiliz sunucu. S M T P sunucusu e-postaları topluyor. Sonra da P O P üç mail server'ına yolluyor. P O P üçte inceleyip belirtilen hedefe dağıtıyor.
Hı hı.
En temel anlatımı bu.
Ha mesela şöyle bak, U R L şeklinde de mesela ee, onu da örnek veririz. Mesela şöyle pop pop hizmetin adı nokta com gibi. Aynı şekilde S M T P'yi de bu şekilde yapabiliyorsunuz. Ee, gelen gelen şeyler, postalar pop, gidenler S M T P, yine gelenler için I M A P, I M A P'te kullanılıyormuş. I M A P'te ileride var mıydı? Neyse tamam, geçelim, bu çok tekniklere takılmayalım. Ee, default şeylerden dedik, numaralarda çalışır dedik. Aynı şekilde birazdan benim yayına geçip hem A R P saldırısını hem şu portların hem bir Nmap taraması atıp nasıl gösteririz. Ama onun için bir şey açmamız lazım. Evet, tamam, kendi makineme atarım Nmap. Ee, tamam devam edebiliriz.
L D A P bilinmeyen ama önemli bir protokol. Ee, düşündüğüm kadarıyla buradaki yarı insandan azı veya çoğu bilmiyor olabilir. İlk kez duymuş olan da vardır. Veya duyup bilmeyen de vardır. Anlatmaya başlayayım. T C P I P ve şifreleme üzerinde çalışan sorgulama dizini hizmetlerini kullanan uygulama katmanı protokolü. Ee, yani, e, T C P I P ve şifreleme üzerinde çalışan sorgulama dizinlerini, hizmetlerini kullanılan uygulama katmanlarına dağıtıyor. Belirleyip dağıtıyor.
E, resimde de anlatıldığı gibi bakalım. E, orada bir L D A P version, version üç server var, sunucusu var L D A P. E, Azure'den örnek verilmiş. E, sağda da aktif dizim var Windows makine üzerinde. E, bağlantı için Azure kullanılmış. E, Azure'de bilmeyenler için e, bulut teknolojisi, bir servis, bulut servisi. E, bir veriyi herhalde burada e, Azure'ye yollayarak web browser'ına gösterecek. Burada gözüken şekilde anlatırsam e, kullanıcı e, e, şey Azure'nin sitesine girmiş. E, sign in, sign in yapmış. E, bulutundaki dosyaları görmek istiyor. Burada da L D A P e, sunucusu e, aktif e, klasörden dosyaları alıyor. Azure Connect e, kısmına yolluyor. Oradan Azure'nin kendi sistemine yollanıyor. Oradan da web uygulaması şeklinde web browser'ında sergileniyor kullanıcıya. Bu o, o şekilde anlatılmış. E, bunda sorusu olan olacaktır. Bunun için de bir soru hakkı tanıyalım mı?
Tanıyalım, tamam. Bir yazabilirsiniz chat'e.
E, soru olacak.
Ee, eklemek istediğim bir şey. Aynı zamanda Azure hem hosting hem de cloud servisi olarak çalışır.
Öyle tam.
Ee, cloud servisi nedir? Bulut, e, depolama. Değil mi? Yanlış değilim. Google Ha, online bir sunucuda depolama.
Online sunucuda depolama.
Bir bilgisayar gibi düşünün. Bilgisayarınızda depoladığınız bir şeyi uzakta bir sunucuda depoluyorsunuz. O e, ona sürekli ulaşabileceğiniz için bu bir avantaj olarak görülüyor. Hosting nedir? Bir I P adresi, yani bir mesela site kuruyor, kurarsanız onun için bir I P adresi almanıza da yarayan hizmetleri var Azure'nin. Tabi Google Drive da bir cloud. Aynı şekilde iCloud, cloud ismiyle yine bir sürü cloud servisi var.
E, bu cloud'larla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Bazı insanlar cloud'ları çok seviyor. Bazı insanlar e, bilgileri çalınabileceğinden kullanmıyor. Bazıları hiç sevmiyor. Bu konuda bir şey söyleyeyim. E, sevmeyenler için hak veriyorum. Cloud serverlarında e, depolama için kullanılan serverlar sağlam olmayabiliyor. İşte düşük donanımlarda çalışıyor olabiliyor e, veya güvenli olmayabiliyor. O yüzden her cloud servisi güvenli değil. Yani güvenmeyenlerde hak veriyorum ama hepsi öyle değil. Yani tavsiyem o. Her her bulut şeyine benim önerim her bulut servisine güvenmeyin. Daha çok popüler olan, yorumları iyi olan servisleri kullanın. Burada da bir öneri vereyim. Sorusu olan var mı L D A P hakkında?
Geçelim. Yok. Hızlıca halledelim şurayı.
Evet, Telnet'e geçelim. Telnet internet ağındaki
Ses gitti galiba.
Sesim geliyor mu?
Heh, oldu.
Heh. İnternet ağındaki iki tane çok kullanıcı bilgisayarı birbirine bağlayıp iletişimi kuran, erişimi sağlayan protokol. E, açıklamasına bakalım. İnternet ağındaki iki çok kullanıcı makine arasında bağlantı kuran bir T C P I P protokolü. E, T C P I P'den de bahsedeyim. T C P I P bir protokol takımıdır. E, içinde de Telnet, S S H gibi protokolleri de bulundurur. Bunlar da yayın sonunda resimde anlatırım bunu kesinlikle.
yirmi üç port numarası yirmi üç. Onu da söyleyelim. Default'ta ama değiştirilebiliyor tabii, bunu da söyleyelim.
E, burada e, resimde bir e, illegal bir şekilde hacker olarak e, burada hackerlıkla alakalı bir örnek verilmiş. Serverla e, istemci arasında şifre ve kullanıcı adı paylaşılmış. Burada Telnet araya girip iki çok kullanıcı makinesinde bağlantı kurup e, bilgileri toplamış. Burada resimde o şekilde örnek verilmiş. Bunu da e, detaylı bir şekilde resimde anlatırız. E, bunun için bir resim paylaşır mısın benim için? Off topic'te.
Tamam, paylaşayım. Telnet'in çalışma mantığı olarak.
Burada hmm, burada şey olarak verilmiş çünkü e, illegal kullanıma.
Aslında S S H, hani güvensiz S S H dersen daha güzel olur. S S H'ı bilenler vardır.
Ha bir de şey söyleyeyim. S S H ile Telnet aslında aynı işlevi görüyor erişim konusunda, uzaktan erişim. S S H güvenli bağlantı tünelleme kuruyor. E, Telnet daha güvensiz. S S H sonradan çıkan daha güvenli bir protokol. Bundan sonra da o geliyor zaten. E, S S H'e geçelim.
Off, off topic'te paylaştım.
Tamam. İsteyen bakabilir. Ben bir sonraki konuya geçelim.
Ee, yirmi üçüncü porttan P C Telnet serverına istek yolluyor. Bilgisayarda herhangi bir açık olan portundan yirmi üç yirmi dörtmüş burada örnek verilmiş. Ee, isteği alıyor. Bu şekilde bir iletişim oluyor. Ee, S S H zaten bilenleriniz vardır eğer C T F birkaç çözmüşseniz. Güvensiz S S H diye Telnet'i o şekilde, e, adlandırabiliriz. S S H'tan bahsedelim. Heh, güzel.
S S H'in neden güvenli olduğunu anlatayım burada. Resimde de belirtilmiş. Ee, S S H kullanan bir bilgisayar istemci hello diye bir mesaj yollamış resimde. Ee, mesaj hedefe gitmeden önce server'a gidiyor her zaman gibi. S S H'in güvenli olmasının nedeni giden mesajı e, şifreleme yapması, encryption. Bunu duymuşsunuzdur. E, başka bir dile çeviriyor, encrypt ediyor. O şekilde alıp private hale çevirip, resimde de gözüküyor public halde yeşil şekilde anahtar. Bunu encrypt edip private şekilde çevirip e, gönderirken private olarak gösteriyor. Server'a götürüyor. Server'da onu e, decrypt edip normal haline çevirip hedefe yolluyor. O yüzden daha güvenli. Açıklamasında da yazıyor. Güvenli olmayan bir ağda güvenli bir şekilde çalıştıran ağ hizmetleri kullanan bir ağ şifreleme protokolü. Yani hem uzaktan erişimi hem de şifreleme, ağ şifreleme yarayan bir protokol.
Telnetten güvenli olmasının nedeni de biraz önce anlattım. Anlamayan varsa, sorusu olan varsa o. Şifrelenmesi sayesinde kısaca. Hedefe mesajı bile be, be, gönderirken şifrelenmesi sayesinde güvenli olmasını sağlıyor. Yani Telnet'ten daha güvenli olmasının nedeni bu. Ee, geçiyorum. Ve burada yeni bir konuya geçiyoruz. Sorusu olan bir yazabilir.
Ha, evet, e, sorusu olan off topic'e bir bıraksın. Ve protokolleri. Orada yanlış yazmışız. Zaten e, şey içerisinde cevapladık çoğu soruyu. Protokollerle anlamadığınız, yani protokolleri zaten az biraz sonra bu şey bittiğinde bir, hatta şu anda mı, şu anda da yapabiliriz. De e, Man in the Middle bulsak Man in the Middle'la daha güzel örnek verilir diye düşünüyorum.
Ee, yayın sonu basit şeylerden
Yayın sonu mu yapalım?
so, e, basit e, bilinmeyen, zor öğrenilen kavramları kısaca açıklayalım tekrardan.
A R P. Heh.
Sonra da saldırıya geçeriz.
Tamam.
E, sorusu olan var mı?
Samet bir şey diyor bence.
Albert abi burada mısın?
Albert burada değil. Albert online değil.
Hmm.
Bir bekleyelim, Samet bir şey yazıyor.
Aziz aktif mi?
Aktif.
Hmm.